Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine Minecraft oynuyoruz ve ikinci bölümünü çekiyoruz. Geçen sefer burada kalmıştık. İskeletler sıkıştırmıştı. Ve elmasımızı patlatarak şurada creeper, şurada elmasımız sıçmıştı. Şimdi şu kalkanı yapalım hızlıca. Bir önceki bölüm çok uzun sürdüğü için kapatmıştık. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Beyler, Trial Chambers bulduk. Bakır set olduk arkadaşlar. Oha aga, bu ne kadar? Oha. Harbiden oha diyorum, başka bir şey demiyorum.
Bence burada öleceksin.
Ha, ölmeyeceğim bak. Ölmez. Beyler, ölmezsek Minecraft Savaşçıları kanalına gidiyoruz. Biz daha iyi kanalız deyip bunlarla dalga geçiyoruz. Şu an yanımda kanalın sahibi.
Önceki videoda zaten bu dedim. Bu arada arkadaşlar, benim de yeni bir teorim var. Ana videonun sonunda söyleyeceğim.
<laughs> Beyler, bu bakır set güncellemesi çok işime geldi benim. Çünkü böyle Trial Chambers bulduğunuz zaman direkt bakır set. Hatta neredeyse sınırsız bakır set oluyorsunuz. Bakın böyle full bakır set. Hatta hala bir sürü var. Bunları da daha bloğa çevireceğim. Şöyle. Çünkü boş boş yer kaplıyor onun için. Blok olmayanları da atacağım.
Kılıç yapabilirsin. Ya balta.
Ya onlar çok şey ya. Taştan bile daha yavaş. Daha kötü. Ya hay sıçayım. Tövbe estağfurullah. Yaptıkları şeye bak ya. Git lan, sizi sevmiyorum ben. Gidin. Pis herifler. Alev topu mu fırlatıyordu o? <laughs> Enderman'i bu.
İçine açsana için. İçinde lav var. Ateş bir şey vardır.
Ateş şeyi var da. Şu Enderman'e bir vurup.
A.
Anasını satayım. Gel gel gel. Lan. Elhamdülillah. Bak şimdi ne yapacağım?
Bir dakika iskelet geliyormuş.
Olabilir bu arada. Bak şurada doğuyorlar. Sonra bir sandık açacağız ona. Bak şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Bir de alev topu şeyi kırıyormuş. Ha yapmayalım, alev topu tekneyi kırar, ölürüz. Tamam, sinirlenmedi şu an. Sinirlenmesi geçti. Vuramıyoruz ki. Şuna binelim. Şu an vurmaz bize çünkü sinirliliği geçti.
Çıktı mı? Çıkmadı değil mi?
İki de hiç yapamadım.
Aynen.
Ay yanında bir tane daha var.
Lan! Bu ne?
İyileştirme.
Aa!
Bence
Hayır, bu sadece fırlatmak için var. Ben bunları kullanırım aga. Bak sandık açacağım.
burada
Şu yukarı çıkınca başlıyor.
göz de çıkabilir yani topuz.
Evet, ama onun için
Ama şansı 2. 2,2. Yok.
Ama onun için yüksek seviye lazım. Ve ben şu an düşük seviye kullanıyorum. Düşük seviye açacağım. Aha, başladık. Aşağı gittim.
Kalkınmaz.
Bu yaratıklar çok güçlü bu arada. Lan ne vuruyor bana?
Güç şey geldi.
O şey şunun için geldi.
Bir an gözü görünce göz geldi zannettim ya.
Şu çöplerimi de atayım artık, delireceğim.
Şey bence iyileştirme. Çünkü bir tane doğdu.
Ya kim vuruyor? Sen kimsin bana hapşırıyorsun lan? He? Sen kime hapşırıyorsun? Oha, nerede lan? Oha güçlüymüş bu arada. Abi şaka yaptım ya. Ya oğlum güçlüyüm bu arada. Çok o kadar güçlü değil ama güçlüyüm. Kaçma oğlum. Korkak mısın? Şunlardan bir tanesini şeye çevireceğim. Ekmek mi? Lan sen fakire sadaka mı veriyorsun lan? 2 tane vermişim Allah'ım. Delireceğim.
Kırsana belki bir şey gelir.
Kırılmaz ki bunlar.
Aa.
Evet arkadaşlar, Minecraft Savaşçıları kanalı hiç bilgisizmiş. Kırılmıyor bu. %100 eminim. Evet, kırılmıyor.
Yani ben kırılır diye biliyordum. Çünkü hayatımda hiç Trial Chambers'a girmedim. Ya uzun zamandır bir kere girmiştim de. Unuttum ben ne yapayım.
Pardon hocam. Ben bu bakır güncellemesini çok sevdim. Özellikle Trial Chambers'tan. Ne güzel ya böyle. İstediğin kadar eşya yap. Ama hasarı düşük ya. Taş kılıç aynı.
Bir de mızrak yap.
Mızrağa gerek yok. Mızrak çöp ya. Atın varsa güzel. Bir de elitra. Almayacağım. Bir tane alsam mı? Almayacağım.
Bakalım yeni yerlere gidelim. Ama elimizde meşale olsun.
Normalde Trial Chambers hiç karanlık olmazdı.
Arka tarafları olabilir.
Ben hiç arka taraflara falan gelmedim.
Çok güzel ses ya. Bağımlı olacağım. Bu ne? Ne alaka yani şimdi? Boş şey koymuşlar bizi ümitlendiriyorlar.
Yukarı çıkman lazım.
Nerede ki yukarı? Ha, gördüm.
Ya yanında bir şey var burada. Hayır hayır, o da değil. Yana gel. Ha bak şu.
Onu açmak için büyük kasa anahtarı lazım.
Ha ben unuttum.
Şuraya mı çıkmam lazım hocam?
Evet ama üstündeki şey kır.
Neden üstündekini kırayım ki? Şöyle geri gelirim. Sonra bunu fırlatırım. Aa! Pardon hocam. Bir daha senin elini yapacağım.
Bitti.
Hızlı kırıyormuş lan.
Evet.
Pardon. Bütün bak sevenlerden özür diliyorum. Şimdi aşağı düşmem yok mu? Allah sıçtık. Yemek yemedim ben çünkü. Bir de bu iskeletse var ya. Hay şu ağzını sıçayım, ben öldüm.
Eğilerek vur.
Ya abi yürüyün gidin. Acıkmamışım bile. Ya nasıl vurdu? Ya öleceğim. Şu da gebersin de. Uf, altın set.
Hemen canını doldur. Bir yere kapan.
Bir tanesi aşağıda kaldı.
Çünkü doğacaklar.
Yok, ölmüş. Oraya gidersem doğar.
Doğacaklar.
Ok çıktı mı ok?
Aa zırh.
Ya altın zırh çöp.
Zaten çok az canı var.
Zaten onun için çöp dedi. Geliyor. Ne kazma lan bunlar, çok yavaş duruyor. Aha. Güç 2. Ben bunu alırım hocam. Aha, anahtar.
Oha.
Ama güçlü anahtar değil bu.
Ama güçlendirdi ki bu tekte.
Aşağı insem mi yok. Başka yerde bulacağım. Anahtar açma yerini.
Umarım ölmezsin çünkü hardcore'dasın.
Bir şey olmaz ya. Ölmeyiz biz, çok baba firoyuz.
Evet. Bu arada gerçekten ne?
Ben şaka.
Tekne clutch gelir mi? Yok. Şeyde gelmez. Bedrock'ta gelmez. Bedrock'ta aynı ancak böyle korku azaltımda sileceğiz. Şimdi bunu açamıyoruz çünkü bu güçlü kasa anahtarı ve bizdeki benim anahtarım. Boşu boşuna geldik buraya. Şuraya girip kendimizi basıyoruz. Nerede? Aha, açma yerimi gördüm ben. Hayır, açma yeri değil mi? İçinde var. Yok var, tamam. Öyle yapacağım. Bunu kıracağım. Onların geleceği yere koyacağım. Şöyle çık lan. Arkamdan vuruyor. Sen bir aşağı git hele. Beni aşağı atıyordu. Beyler hardcore gidiyor. Hardcore gidiyor. Sıksın. Hain ya. Abo. Gitti. Şarjda bitiyor. Vurma çok iyi. İskelet spawnları ne? Oha yeter ya. Şunu da açalım azıcık. Zaten birazdan bitecek şarjımız. Anahtarı ver artık. Şurayı kapatalım. Orası ya. Ve anahtarımı ver.
Arkada galiba.
Hayır, burada çıkıyor. Ya iskelet doğru ya. Anahtarım. Diğer iskelet ölmedi. Ya Allah'ım be. Gelsin de oklayacağım da gelmiyor ki. Geldi. Gel artık Allah'ın belası gel. Ya illa bizi aşağı indirecek ha. Dur yemek. Okey. Gel lan buraya. İt herif. Nasıl da vuruyor. Bakın beyler nasıl mis gibi yay yaptık. Şu yay dursun arkada, bu önde gelsin. Üf, ben de böyle harcayasım var ya.
Ya abi şansa bak ya. Beyler bu videoda çok uzadı. Yeni videoya mı geçsek? Beyler biz yeni videoya geçiyoruz yine. Ya verdiği şeye bak. Allah'ım. Bir kasa anahtarı açayım da. Şu kasa mı? Kasaya benziyor ama değil ya. Değil. Aynen değil. Bakayım. Aynen değil. Artık bir kasa bulabilir miyim ya? Kasayı bulayım. Allah'ım. <sighs> Estağfurullah, tövbe estağfurullah. Delirtecek bu Minecraft beni ya. Ya da ben mi çok kolsuzum? 2 saattir öyle boş boş konuşuyorum. Mal mıyım lan ben? Ya hadi ver. Sıkıştım kaldım burada ya. Gidecek yer de yok. Bu nasıl trial chamber? He? Sonunda. Bir anda teknik açacağım. Arkadaşlar görüşürüz, video bitiyor.